Hepinize merhaba, ben sizlerle yeni bir silah tanıtımındayız. Ee, bugün sizlerle beraber A K kırk yedi tanıtımını yapacağız. Bu silahı inceleyeceğiz. Şimdi herhangi bir sunucuya girelim. Arkadaşlar bu arada göstereyim özelleştirmeden. Hmm. Heh, Scarlet'imiz geçen haftaki. Ben buna bu konsol şeyini daha çok sevdim. Ya bu da olabilir. Bu siyah yani. Aa, bu daha güzel oldu. Ee, X R L. Evet, bu da gördüğünüz gibi A K kırk yedi. Ee, bu A K kırk yediye de böyle bir çalı deseni var ama ben bunu kullanmıyorum yani. Abi bu ne yani? Bu iyi değil. Ama bu çok güzel. Yalnız şöyle bir çelişkide kaldım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Yani bunda kırmızı var diye bunu seçtim. Kanlı hedef aksesuarı falan. Ya bence güzel oldu bu, bu da. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Burada e, şey var. Evet, Glock on yedimiz. Glock on yedimiz açıldı bildiğiniz üzere. Geçen görevlerden çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar göreve hangisiyle gireyim? Göreve e, Zigana ile mi gireyim, bununla mı gireyim? Ama ben bunu da tanıtmak istiyorum dedim ve hadi bakalım başlayalım. Şimdi hatta bundan sonra bir Glock on yedi tanıtımı da gelsin. Bir Zigana tanıtımı da gelsin değil mi? Evet, olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi koltuğumuzda hiçbir şey yok. Ama Zigana şeyimize falan, of, bunlar çok güzel abi. Evet, benim şu anda setim full. Ee, paramız da var. Şimdi herhangi bir sunucuya girelim. Gemi, gemi yok. Doluymuş. Bu ne? Sırası kumarım. Safranbolu aranıyor. Taarruz. Taarruz var bir tane. Giremedim ya, yetişemedim. Neyse. Otop. Püf, hayır abi, burada nişancılar var. Hmm, bu da olmaz. Ge ah, gemi. Hayır, abi. Buralar dolu hep. En dolu sunucuya girmişiz biz de. Şöyle aranıyor olmasını istemiyorum abi. Ben ölüm maçı olsun istiyorum ve oha. Oha. Fenerbahçe doksan, Galatasaray sıfır. Kardeş yanlış yazmışsın. Galatasaray doksan, Fener sıfır. Aa, bıçakmış abi bu. Abi şöyle bir duralım. Kıbrıs açıkları var. Kıbrıs, Kıbrıs açıkları var. Kıbrıs. Kıbrıs. Girdim herhangi birisine. Şimdi gemi var. Gir direkt kardeşim. Aynen. Okey şimdi.
Ama A K kırk yedimizi de tanıtacağız. Tam olacak böyle. Abi ben Glock'u Glock'u almayı unuttum ya. Neyse. Abi bir de kendime bir bomba alacağım ya. Çift bomba. Bir tanesi çok şey oluyor. Ah, X C R ile başladık. A K'yi seçelim bir de A K ile. Abi işte bak. Ska- Oha lan, Scout Pro ne? Ha, bu Scout Çöl Şahini. Scout Çöl Şahini yapmışlar? Scout Pro. Adamsın kardeş, canım kurtaran. Şöyle gelelim şuradan. Abi ya nasıl nasıl şey yaptık ya. Neyse zaten A K'ye geçmemiz gerekiyordu. Şöyle bak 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 şuradan gelecek. Üste üste abi yanda yandan gelmiş lan. K T R K. K T R K ne lan? Yanlış yere attık bombayı. Öl artık lan. Öl öl öl. Abi bir canı kalmış. Lan. Bak şerefsiz de silahımı alıyor. Abi ben niye A K'ye geçmedim ki? Niye böyle manyaklık yaptım? Abi şu şey karışıyor ya. Ben mouse'un şu yuvarlak olan kısmıyla yaptığım için. Kardeş öl. Silahımı almışsın. Al kardeşim senin olsun. Aa geliyor bir tane. Abi ya nasıl görmedik o? Allah yanlış silahım. F N F artı bir. Hadi oturduk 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 ya. Allah'a bakar mısın adamdaki? Abi bak yalnız adamın önüne geçtim. Adam öldürdü beni. Direkt.
Oha, orada şey varmış. Allah, adam oraya pusmuş, onu illa bombayla indirmemiz lazım. O da bombaya yemez. O adam o bombayı yemez bak. Aha bunu yer. Abi ikide bir R T S ile geliyorsun buraya. Uf, güzel vurdu yalnız. Tebrik ediyorum. Altı olduk. Şöyle bir şey yapacağım. Oba alana. Düşmeyelim. Abi nasıl yemedi ya? Nasıl yemedi ya? Of. M P T. Aha işte abim. Bak bunları ay bak bir havaya bile girilmiyor yani bak. Sizin yüzünüzden. Ay geri zekalı. Onu da vursana. Yanlış yere attım bombayı. Adam hasretler. Şuradan da reload yapalım. Anam abi nasıl ölmedin ya? Bak ölmüyoruz abi. A K az mı vuruyor ben mi? Vuramam ya. Bu ne M P T? Alırım. Almayacağım ha A K. Doğru ya, silah tanıtımındayız kardeşim. Abi bak. Abi gördüm ya. Gördüm ya. Kaç kişi oldu? dokuz kişi abi, azıcık artsın yani bu da yani. Bak olmuyor böyle. O bombayı yiyin. Abi bomba niye, niye, niye yemediniz ya bak. Abi kill almamız lazım biraz ya. Berbat ötesi oynuyoruz. Abi önünde bomba patladı adamın. Adam ölmedi bak o derece. Ve hala bok gibi oynuyoruz. Kardeş sen kimsin oğlum? Oğlum nasıl olamadık ya? Yemin ediyorum bir noobuz ya biz. Uf, çok pis. Nasıl yedik onu ya? Tut onu. Tut o bombacı. Oğlum vuramadık ya. Vuramadık, vuramadık, vuramadık. Böyle bir şey, üçüncü olmuşuz. Güzel. Kiralalım da.
Abi nasıl alamıyoruz bak. Benim A K'mi almış adam dört canıyla herkesi şey yapıyor ya. Üf, böyle bir şey olamaz. Ya git git git. Go go go. Abi bir kafa yemedin orada. Bir tane bir tane kafaya gelseydi var ya. Bak şimdi. İzle izle. Çekil. Çekil şuradan. Abi nasıl yemedim bak. M dört A, Aa, ben alacağım ama X R L'yi ya. Adam orada bak. Adam orada coştu. Baba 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 arkada da lan. Adamın içinden attım yani. Smoke'un içinden kill almak gibi bir şey yani bu. Abi üf, hissettim oradan geleceğini ama ya. Abi kaybettik. Bayağı farklı yalnız. seksen küsur yetmiş, yetmiş sekiz kişi kille geçti ya bizim. Tüh. Neyse arkadaşlar. Geçen videoda böyle olmuş. Ama onu da az farklı yenilmiştik. Evet arkadaşlar. Daha fazla tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Dilemiyorum lan. Ne iyi seyirler lan. Abi bak cümleler karışmasın. Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Oğlum ne biçim bir YouTuber'ım lan ben. Şimdi ee, evet arkadaşlar, daha fazla silah tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.